Sorunuz şu: muhalefet partilerini gelin beraberce hareket edelim davetinde bulunuyorsunuz. Bir yandan da bu muhalefet partilerine faizci diyorsunuz. E faizci olan bu partilerle bir araya gelmekle onlarla aynı duruma düşmüş olmuyor musunuz diyorsunuz. Önce bir defa bazı konuların bu vesileyle açıklanmasına fırsat verdiğiniz için size teşekkür ediyorum. Bakınız, söylediğimiz her iki konuda tamamen haklıdır ve sizin dediğiniz gibi içinde herhangi bir tezat yoktur. Niçin? Çünkü biz bu muhalefet partilerini beraberliğe niye çağırıyoruz? Gelin şu Özal'ın yaptığı hileyi, bu antidemokratik kanunları değiştirelim. Bu kanunları değiştirmek için yanımıza gelirler. Beraberce bu kanunları değiştirirsek ne güzel, memleket için hayırlı bir adım atmış oluruz. Bu demek değil ki gelin beraberce faizcilik yapalım. Bir araya çağırmamızı açıkça tasrih ediyoruz. Gelin bu antidemokratik kanunları düzeltelim. Yani sizin içinizden, siz hepiniz faizcisiniz, birbirinizin aynısınız. Ama içinizden bir tanesi böyle bir hile yapmış. Bu hileden siz de mutazarrısınız. Millet de büyük bir felakete gidiyor. Bu felaketten hiç değilse insaf edin de memleketi beraberce kurtaralım. Bu davet haklı bir davettir, milli bir hizmettir.